Evet arkadaşlar, şimdi Güneş bir kez de halasıyla oynamak istedi bu oyunu. Şimdi babasına e, soracağız. Babası da cevap verecek. Hazır mısın Güneş? Başlıyorum. En süslü kim? En uslu kim? En komik hangisi? Peki. En güzel kim giyinir?
En güzel kim giyinir sormuştuk ya.
En güzel? Peki, özür dilerim. <laughs> Peki. En güzel kim yemek yapar? Peki. En güzel kim makyaj yapar? En dağınık kim?
Peçete versenize. Peçete versenize. Seslenmiştiniz ama.
Peki.
Ay.
Devam devam, benim bu iş hoşuma gitti.
Devam mı? Güneş Hanım, devam edebilir miyiz? Peki. En çok oyun oynayan kim?
Şimdi bakmam lazım.
Okey oynamayı kim sever?
Ay.
Tabletle oynamayı kim sever? <laughs>
Yine mi geldi? Üstümü çok ıslattım. Baba dikkat etsene.
Bir şey olmaz.
Ben bu kadar ıslattım mı senin üstünü hiç ıslatmadım.
<laughs> Tamam.
Peki. En güzel kahvaltıyı kim hazırlar? Ortalığı en çok kim dağıtır?
Ay, ay.
Kim daha az söz dinler?
Ne, ne ne olsana. Halama suyunu.
Kim gezmeyi daha çok sever?
Ben ıslandı. Ay.
Ay şuradan.
Peki. Son soru. Çünkü evimizde kuru yer kalmayacak. <laughs> Son soruya hazır mısınız?
Evet evet hazırız hazır.
<laughs> Kim daha şakacı?
Hoşça kalın.
Peki, teşekkür ederiz.